Düzeni, siyasi yapısı, efendime söyleyeyim demokrasi kültürüne alışkanlığı, gelişmişlik seviyesi, eğitim kültür seviyesi, sanat, entelektüel seviyesiyle doğru orantılıdır. Ahlak bunlarla birlikte bir toplumda ya olgunlaşır ya da çoraklaşır. Bunun dinle minle hiçbir bağı yoktur. Böyle düşünüyorum üstadım. Yani evet, yani bir toplumun ahlaki gelişmişliği onun ekonomik gelişmişliğinden, onun demokrasi kültürüyle ilişkisinden, hukuk düzeninin ne kadar işleyip işlemediğinden ve o insanların refah içinde yaşayıp yaşamadığı ekonomik seviyelerinden bağımsız, eğitim düzeylerinden bağımsız asla düşünülemez.
Ben de
Mesela bir hadis vardır, ben bir hadis tartıştım.
hocam
Ya fakirlik neredeyse kafirlik, Tanrı'yı inkar etmekle eşdeğerdir diye bir hadis. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsan yoksul olduğunda her türlü ahlaki değerinden ödün verebilir. Ahlaken her türlü kendisini törpüleyebilir ve o insan olmaktan da çıkabilir. Yani o buradan baktığınızda ahlak sadece Tanrı buyurdu, Resulü Ekrem şöyle dedi diyerek oradan üretilen bir şey değil yani. Din olsa olsa ahlaka vitamin işlevi görebilir.
hocam
Başka hiçbir şey göremez.
bu da önemli bir kavram.
Evet.
Yani sizin motivasyonunuzu itici güç oluyorsa, bir dayanak oluyorsa ne güzel.
Evet.
Ama o olmuyorsa bir kayıp da yok.
Ne güzel.
Hocam şunu sormak istiyorum.
Evet.
Bence kritik bir mesele. Şimdi inancı dine indirgemek bence bir sorun. İnsanların farklı inançları da olabilir. Bu inançlar da tıpkı muhafazakarlığı AKP'ye kaptırmak gibi. Bence AKP'ninki bir muhafazakarlık değil. Muhafaza ettiği herhangi bir değer olduğunu düşünmüyorum.
Yok. Yok, evet.
Ben mesela kendi muhafaza ettiğimiz, en azından İstanbul'u muhafaza etmek isterdim. Beceremedim ama muhafaza etmek gayretim var. Temiz bir Türkçeyi muhafaza etmek isterim. Aynı şekilde tüm dillerinde zenginleşmesini isterim. Çünkü edebiyat yapıyorum vesaire. Bir bu anlamda inanç sorunsalı neden salt dinle tartışılıyor, ilişkilendiriyor? Bence ilgisi yok. İkinci bir hususta Kant'tan bu tarafa işte inanç sorunu tartışılırken şu bence çok önemli. Ödül ya da ceza olmaksızın iyi olma fikri felsefenin sorunu. Herhangi bir ödül ya da ceza almadan iyi olmak, dolayısıyla herhangi bir dine dahil olmadan iyi ya da kötü olmayı seçmek asıl erdem meselesinin temeli gibi geliyor. Bu da bilgelik sorunu olarak ortaya çıkıyor. Buradan bakarsak bir insanın bir dini olması ahlakı, iyi ahlakı olduğu anlamına gelmiyor.
Ahlakı olan birisinin de dini olması mutlak değil. Bunu anlıyoruz. Fakat diğer söylediğim şey önemli bir tartışma. Ödül ya da ceza olmadan düşünsel anlamda kendinizi, inancınızı muhafaza edebilmek meselesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü ben sizi şöyle görüyorum. Bana hep şunu sordular. Hocaya sorar mısın? Hoca işte Allah'a inanıyor mu? Hoca Müslüman mı vesaire diye. Bu benim dedim tartışma konumun dışında. Ben ona sormam, o da bana sormaz. Çünkü bu bir tartışma konusu değildir. Ama diğer söylediğim iyi ya da kötü olma problemi, inancın dinin tekeline indirgenmesi, bu bir ciddi bir problem. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hocam bu sağcısından, solcusundan, ateistinden, deistinden, dindarından hiç fark etmiyorum. Toplumun kumaşı böyle. Yani Mustafa Öztürk Hoca Tanrı'ya inanıyor mu sorusunu sizin üzerinden bana sordurma isteyen merak, açık söyleyeyim, yani bir insanın evinin gidip yatak odasındaki iç çamaşırları ne renk, hangi marka diye merak edip orayı kurcalamak istemekten daha ahlaksızca bir şey.
Aynı kanıdayım.
Evet, yani bu ha girdiniz bir insanın evinin o yokken orasını burasını en mahremini kurcaladınız, ha bunu sordunuz. Yahu sana ne? Yani benim neye nasıl inandığım senin niçin böyle alakadar ediyor? Hayatımda şayet benim ne inandığıma inanmak koşuluyla sen de aynısını mı izleyeceksin? Bana birebir tabi olmak niyetinde misin? O açıdan mı soruyorsun? Yoksa bir dedikodu malzemesi olsun diye mi yapıyorsun? Yani bu tür sorular, şu gelin görümce programları, Fatih Ürek programları, yemek programları veya o kocasını aldatmış belki bilmem kimle yatmış programlarındaki seviyeden daha yüksek bir seviye değil. Bu çok çirkin bir şey. Ama yeri gelmişken söyleyeyim. Hep bir Tanrı inancım vardı. Uzun yıllar öğretildiğim, içinde büyüdüğüm, yetiştiğim Sünniliğin bana öğrettiği Tanrı inancına sahiptim. Fakat düşünmelerim, çalışmalarım, araştırmalarım neticesinde giderek bizim terminolojiyle söylersek vahdet-i vücutçu, felsefi terminolojiyle söylersek biraz panenteist bir çizgiye evrildim. Gene bir tanrım var. Fakat bu tanrı böyle insanların günübirlik hayatlarında onun kiminle evlendiği, bunun kime ne dediği, işte seni böyle yakacağım, seni şöyle kulağından asacağım gibi bir tanrı değil yani.
Hocam,
Böyle bir şey değil. Ama bunu bir söyleyeyim. Önce söyleyeyim.
evet.
Yani Spinoza'nın panenteizmiyle atıyorum, bizim Muhyiddin İbni Arabi geleneğinin vahdeti vücudun, vücutçu çizgisini senkretik bir tarzda, yani bağdaştırmacı bir tarzda bir potada eritirseniz aşağı yukarı benim nasıl neye inandığıma dair bir fikir edinebilirsiniz. Bunu çok da söyledim yani. Gelelim öbür mevzuya. Nedir? Ödül ceza ahlakı o. Ya ben dinin ödül ceza ahlakı üzerine kurulu olduğunu ama dinin böyle konuşmak zorunda olduğunu söyledim. Neden? Din kitleye hitap eden bir söylemdir. Yani avam kitlesine. Dücane Cündioğlu'nun herhalde bir sözü bu. Din avamın felsefesidir. Felsefe avamın dinidir der yani. Havasın dinidir der yani.
Hı hı hı.
Seçkinlerin dini felsefedir. Avamın, halkın dini de halkın felsefesi de dindir.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim zemine konuştuğu için tıpkı bugün Türkiye'de siyasette belli bir kitleyi küçük minicik ikramlarla, ismini vermiyorum yani istiskal olmasın diye, koca milyonlarca kitleyi seçimde kendi partinizin taraftarı yapabilmek mümkünse, din dilinde de somut ceza, ödül söylemi üzerinden belli kitleyi yönlendirebiliyorsunuz.
Hı.
Ama havas seçkin düzeyi bu ayetleri, bu ödül ceza mantığını böyle değerlendirmemiş. Açık konuşayım. Buradan da bir sonuççu, belki daha amiyane, çıkarcı bir ahlak çıkıyor. Tanrı ile ilişkisini çıkar ve menfaat odaklı olarak kuran bir insanın yataydaki insanlarla olan ilişkisinde